Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün böyle açık güvez bir yazmamız var. Tek renk yazmaların içerisinde benim en beğendiğim renklerden bir tanesi bu açık güvez. Gerçekten rengi çok güzel. Her yaştan insanın kullanabileceği bir renk bence. Gençler için de anneler için de gayet güzel bir tonlaması var. Böyle yakından göstereyim. Birazcık açık şey ışıktan dolayı böyle açık çıkıyor rengi. Bir tık daha koyu düşünün hanımlar. Şöyle koyu düşünün. Gül kurusunun bir tonunu da sanki andırıyor bence. Yazmam Reyyan İpek. Düz renk yazmalarda ya Reyyan İpek'tir ya da Cenk'tir. Genellikle yaptığım yazmalar farklı olursa da zaten gene söylerim. E, ipim Altın Başak. Altın Başak'ın numarası altı yüz doksan dört hanımlar. Şöyle benim elimde bulunan ve buna en uygun olan ipim. Ama gayet de uygun yani. Yapacağımız modelimiz zor bir model değil. Bir sıralı oya modeli yapacağız hanımlar. Yeni başlayan arkadaşlarıma da tavsiye ederim. Ve e, çok da zarif duran bir model aslında. Onun için umarım hepiniz denersiniz bu modeli. Şimdi yazmamın da gene paketini atmıyorum ben. Reyyan İpek ve e, buradan ekran görüntüsü almak isteyenler için de iyice yaklaştırayım numarasını. Reyyan İpek ile Cenk hem fiyat olarak hem döküm olarak kalite olarak hemen hemen aynı. E, renklerinin e, farklılıkları vardır. Belki tonlama olarak falan farkı olabilir ama dediğim gibi fiyat, döküm olarak falan, kalite olarak falan birbirine çok benziyor. Bir de yeni alacak olan arkadaşlarım için söyleyeyim. E, bu yazmalarda polyester karışımı var. Yani bunlar pamuklu yazmalar değil hanımlar. Pamuklu yazmalar daha farklı. Bir, bir şey daha söyleyeyim aklıma gelmişken. Reyyan İpeklerde paketli olanların kenarlarında, şu yazmanın kenarında Reyyan İpek diye yazı oluyor. Ama Cenk'lerde olmuyor. Yani size paketli olarak gönderiyorlar. Sadece paketin üzerinde Cenk yazıyor. Yazmanın içerisinde kendisinde herhangi bir Cenk yazısı falan olmuyor. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar. Taban zürafalarım hazır. Normalde yaptığımdan e, taban zürafalarım bir tık daha küçük. Bu model için özellikle bu önemli. Sıralı oya modellerinde taban zürafalarının bazılarında büyük olması gerekiyor. Bazılarında da böyle küçük olması gerekiyor. Bunu hangi modelde e, yapılacağını zaten başlamadan önce ben söylüyorum. Dediğim gibi bunu da bir tık daha her zaman yaptığımdan küçük yaptım.
Buradan ipimi tutturuyorum. Önce beş tane zürafa geleceğim. Beşinciye geri döneceğim. dört ve bu da beşinci zürafa. Şimdi buna geri dönüyorum. Buraya şöyle üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Hemen yandakine iniyorum. Bunu bir olarak sayacağım. Gene beşinciye geri döneceğim. dört ve beş. Beşinciye geri dönüyorum. Gene buraya üç tane pırpır yapacağım. Evet, buradan tekrar aşağıya indim. Bu aralardaki zürafalarımı da çift dolayarak yapıyorum iğneme ipimi ki buralar birazcık daha hani böyle sert dursun, dolgunlaştırsın. Bu sıramı bu şekilde devam edip bitireceğim. Evet, bu üçlü pırpırlarımı tamamladım. Şimdi şu en baştakinden başlayayım ben. Burada şu pırpırımdan, üçlü pırpırımdan bir tane öncesi değil de şu, burada bir tane boşluk kalacak. Yani bir tane pırpırım kalacak. Şu ikinci ile üçüncünün arasına Bir düğüm atalım. Hemen yandaki pırpıra geliyorum. Yandaki e, zürafaya geliyorum daha doğrusu. Şöyle bir tane yuvamız oluştu. Buna geri dönüyorum. Geri döndükten sonra şuradaki fazlalığımı hemen bir keseyim ben. Geri döndüm. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şimdi buradaki en soldaki pırpırdan geçiş yapıyorum. Burada bir böyle köprümüz oluştu. Bunun içerisinden şöyle geçiş yapıyorum. Biraz ileriye düğümümü aldım şöyle. E, bu pırpırımız da biraz bu tarafa doğru kaydı bakın. Buraya da hemen bir tane gene pırpır yapacağım. Aynı boyutlarda. Şimdi şu yandakine geliyorum. Buraya inerken şurada hafif bir şöyle yerimiz kalıyor. Yani birazcık burası iyice dümdüz inmeyecek de biraz şöyle bolluk olacak. Çünkü buradan tekrar yukarıya çıkacağız. Ve buraya üç tane pırpır yapacağız. Bu pırpırları yaptığımızda buranın gergin olmaması için orada biraz bolluğumuzun olması gerekiyor. Yani modelin bozulmaması, düzgün durması için o şart. Aslında zaten ipin gelişi kendiliğinden öyle ayarlanıyor yani. iki, bir tane daha yapayım. üç tane. üç tane pırpırım oldu. Şimdi bunu da alıyorum. Bunu aldıktan sonra burada artık pırpır veya herhangi bir şey yapmadan bir tane şuradaki boşluğu bırakacağız. Buna ineceğiz yani şu boşluğumuz bu kalacak. Şuna iniyorum. Gene ikinciye inmiş oldum yani. Bakın. Bu şekilde.
Hemen yandakine geliyorum. Buna geri dönüyorum. Pırpırımı yapıyorum burada. Şimdi bir taneyi daha birlikte yapalım. Daha net anlaşılacak o zaman. Şöyle bir boşluğumla düğümümü yaptım. Buradan şöyle birazcık ileriye şu pırpıra yaklaştırıyorum yani düğümü. Tepe noktasına şöyle bir tane pırpır yaptım gene. Yandakine iniyorum. İnerken burada zaten kendiliğinden oluşuyor. Bir boşluğumuz oluşuyor. Tam şuraya, yani bunlar şu hizada böyle gidecek. Tam şu noktaya düğümümü alacağım. Şimdi buradan da üç tane gene pırpır yapacağım. Boyutunu ayarladıktan sonra dibine doğru yaklaştırıyoruz düğümü. Ondan sonra sıkılaştırıyoruz. Yoksa dönerler. Dibine doğru yaklaştırdıysanız eğer kesinlikle dönme falan yapmaz. Buradan şu bir tane kalanı da alıyoruz. Burada yalnız kalmayacak. Onu da aldım. Şimdi burada şuna değil de bir yandakine iniyorum. Hemen yandakine geliyorum. Yani burada artık hep aynı işlemler hanımlar. Bu şekilde bu sıramı da tamamlayacağım. Böylece devam edip gidecek. Yapımı çok çok keyifli bir model. Onun için umarım sizler de denersiniz yani.
Tek renk yazmaların kenarına bu tarz modelleri ben çok çok yakıştırıyorum. Sadece tek renk ve böyle e, pırpırlı modeller gerçekten çok çok güzel duruyor. Şimdi hanımlar ben bunun geriye kalan kısmını tamamlayayım. Ondan sonra da hafif bir şekilde ütüsünü yapacağım. Çok kızgın olmayan bir ütüyle hafif ütüsünü yapayım. Ondan sonra da yazma içerisindeki duruşuna ve fiyat bilgisine bakalım. Evet hanımlar, bu şekilde en sona kadar geldim. Hem yapımı kolay hem de kendisi gerçekten çok zarif duran bir model. Ben çok beğendim gerçekten. Ufak tefek değişiklikler yaptım gene bu modelde. Ama bu haliyle de e, çok beğendim. Gerçekten çok zarif duruyor. E, tek renk mesela böyle düz beyaz anne yazmalarına falan da yapabilirsiniz bunu. Aslında isteyen bu modeli iki renk de yapabilir ama ben böyle tek renk yapmak istedim. Çok da güzel bir görüntüsü var. Yapımı kesinlikle zor değil. Yeni başlayan arkadaşlarıma da tavsiye ederim. Çok da güzel ilerleyen bir model. Onun için de sıkılmadan böyle herkesin yapabileceği, hiç sıkılmadan yapacağınız bir model oldu bence. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım almışlardır inşallah. Şöyle tutayım gene de. Yazmamın bakın burası ön tarafı, ön yüzü. Ben bu tarafa kıvırdım ve bu taraftan gene işlemelerimi yaptım. Bir de şöyle arka taraftan görüntüsüne bakalım. Arka yüzünden de bu şekilde. Fark eden bir şey yok hanımlar. Ee, sağdan sola giden arkadaşlarım buradan ekran görüntüsü alacaklar. Tabii bu modelde bayağı fark ediyor. Sağdan sola gidenler için. Ama iki tarafıyla da gene kullanabilirsiniz.
Düz renk bütün yazmalarınızı yapabilirsiniz. Eğer iki tane renk kullanırsanız desenli yazmalara da gene çok güzel olan bir model olacaktır. Onda işte iki renkli gidersiniz o zaman. İki aşamada yapıyoruz ya. Yazmanın rengi gerçekten çok güzel. Hani tek renk yazmaları belki bazı arkadaşlarımız sevmiyor olabilir. Öyle söyleyenler de var. Ama bunun rengi gerçekten çok hoş bir rengi var. Şöyle yakından göstermeye çalışayım ama birazcık şu anda e, ışıktan dolayı, aydınlıktan dolayı yani açık çıkıyor. Bir tık daha siz koyusunu düşünün. Yazmanın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Zor bir model değil hanımlar. Bu modeli yaparken aşağı yukarı iki yüz elli T L'den üç yüz T L'den başlatabilirsiniz. Fiyat başlatabilirsiniz. Tabii ben minimum olanları söylüyorum. Yani minimum e, fiyatı bu olabilir diye söylüyorum. Hani daha düşüğü de artık herhalde şu saatten sonra olmaz. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla videoyu paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz hanımlar. E, videoları izlemek tamamıyla ücretsiz. Abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.